Merhaba sevgili çocuklarım. Geçen dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Metin işliyorduk hatırlarsanız. Metinde dil bilgisi kısmına gelmiştik ve orada bir mola vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlılarını yazınız. Bulduğunuz kelimeleri birer cümle içerisinde kullanınız. Kelimelerimiz, ben tahtaya yazıyorum görmeniz daha net olsun diye. Kelimelerimiz iyi, çok, yüksek, var. Evet, bunların zıt anlamlılarını yazacağız. Zıt anlamlı ne demek olduğunu hepimiz biliyoruz. Tamamen tersi olan kelimeler. İyinin tersi yani zıttı kötü. Çok zıttı az. Yüksek, evet, sanki sesiniz geldi kulağıma. Evet, alçak. Aferin size. Var, yok. Evet, hadi bakalım şimdi herkes bu kelimeleri birer cümlede kullansın. Hem zıt anlamlılarını kullanalım hem de kelimenin kendisini birer cümlede kullanalım. Zıt anlamı ile kullandığınız cümleleri aşağıdaki satırlara yazmanızı istiyorum. Evet, 5. etkinliğimizde bir paragraf var ve burada noktalama işaretlerini uygun olarak yerleştireceğiz. Bakalım hangi noktalama işaretlerimiz gelecek? Ülkemizin 4 büyük futbol takımı Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Bakın nasıl okuyorum burada? Arka arkaya sıralanmış takım isimleri. Arka arkaya sıralandığına göre hangi noktalama işareti gelecek demektir bu? Virgül. Beşiktaş, virgül, Galatasaray, virgül, Fenerbahçe ve Trabzonspor dur. İki tane burada bakın parantez işareti var. Neden iki tane parantez işareti var? Trabzonspor nasıl bir isim? Özel bir isim. O zaman özel isimlerin bakın bütün takımların özel isim olduğu için bir kere baş harfleri büyük harfle yazılmış. Kesme işaretiyle de ayrılarak aşağı satıra inmiş ve cümlenin sonuna nokta gelmesi gerekiyor. Sence Süper Lig'de, bakın yine bir parantez, Süper Lig özel isim olduğu için parantezin içerisine kesme işaretini koyacağız. Bu sene hangi takım şampiyon olacak?
Tam heceden ayrılmış bir ek var burada. O zaman satır sonuna sığmayan sözcükleri biz kısa çizgiyle ayırıyorduk. Ben özellikle yazmıyorum bu soruda. Çünkü bunları beni dinledikten sonra sizlerin tekrar etme amacıyla sizin renkli kalemlerle yazmanızı istiyorum. Cümleleri okuyarak hangi noktalama işaretlerinin gelmesi gerektiğini beni de dinledikten sonra sizin bulmanızı istiyorum. Süper Lig özel isim, özel isimden sonra gelen ekler yine ayrı yazılır. Evet, bir kesme işaretimiz de burada. Bu sene hangi takım şampiyon olacak? Burada bir soru var. Bir soru soruyor. Hangi takım şampiyon olacak? Demek ki sonuna soru işareti getiriyoruz. Dün geceki maç bir harikaydı. Burada bir coşku var, bir güzel bir duygu var. Çok beğenmiş, çok beğenilmiş. O zaman cümlenin sonuna duygu ifadesi bildiren bir ünlem işareti gelecek ve okurken de o coşkuyu vereceğiz. Dün geceki maç bir harikaydı. Bu sene bizim takım bütün takımları yenecektir. Evet, burada da bir duygu cümlesi. Cümlem bitti. Sonuna nokta işaretini getiriyorum. Lütfen sizler renkli kalemlerle noktalama işaretlerini kendiniz özenli bir şekilde yazın. Evet, burada hepinizin keyifle yapacağı bir etkinlik var. Aşağıdaki bilgileri sevdiğiniz bir futbol takımına göre doldurunuz. Sevdiğiniz bir futbol takımı yoksa şehrinizin futbol takımlarından biriyle ilgili edindiğiniz bilgileri yazınız. Evet, burada herkes kendi tuttuğu takımla ilgili bilgileri büyük bir keyifle yazacaktır eminim. Bana da hep sorduğunuz soru, öğretmenim sen hangi takımsın? Bütün takımlar kardeş, en büyük milli takım diyorum ben de. Siz de herkes kendisi takımlarını yazsın. Evet, 7. etkinliğe bakıyoruz. Sevdiğiniz bir spor oyununun özellikleri, kuralları ve bu oyunu oynarken hissettikleriniz konusunda bir konuşma yapınız. Evet, bu konuşmayı annenizle, babanızla, evde abi, ablanız kim varsa ona yapın. Sonra döndüğünüz zaman aynı konuşmayı ben de duymak istiyorum ve diğer öğretmenlerimiz de duymak istiyor. Tabii ki burada konuşma kurallarına uyacağız. Konuşma yaparken önce bir özgüven yerinde olacak, dik duracağız, sallanmayacağız konuşma yaparken. Konunun dışına çıkmadan konuşmamızı tamamlayacağız. Konuşurken çok fazla ı, ı gibi cümlemizi kesen sözcükler kullanmayacağız ve kelime tekrarları yapmayacağız. Ve en önemlisi herkesin bizi duyabileceği bir ses tonu ile konuşacağız. Noktalama işaretlerini vurguya dikkat edeceğiz.
Evet, sizler tekrar buraya geldikten sonra bu farklı spor dalları ile ilgili birlikte yorumlarımızı yapacağız. Bu metin çalışmasından sonra sizinle bir de dil bilgisi kuralları ile ilgili bir etkinlik yapmak istiyorum devamında. Hatırlarsınız, bizler kelimelerden bahsederken türemiş kelimeden bahsetmiştik. Türemiş kelime nedir diye size bir soru sorsam şu an hepiniz evden bana farklı farklı cevaplar vereceksinizdir. Pinokyo da sormuş. O da bilmiyor galiba. Biz de ona biraz yardım edelim. Anlatalım türemiş kelime nedir, nasıldır? Evet çocuklar, türemiş kelimeler sonuna yapım eki alarak meydana gelen yeni kelimeler. Yani kelimenin anlamı tamamen değişiyor. Bununla ilgili birazdan örnekleri açacağım ben size. Anlam tamamen değişiyorsa eğer bu eklere de biz yapım ekleri diyoruz. Bakın yapım eklerimiz bunlar. Kelimenin sonuna gelen c, c, cu, çi, l, li, lik, lü, lu, lük, lük, sis, sız. Bunlar kelimenin sonuna geldiği zaman anlamı değiştiren ekler. Hemen örneklere geçiyorum. Simit bizim çok sevdiğimiz, çıtır çıtır böyle sıcacık çayın yanında yediğimiz bir yiyecek, öyle değil mi? Ama eğer biz simitin yanına çiğ ekini getirirsek ne olur? Simit satan kişi, yani bu işi yapan kişi anlamına gelir. Bakın bir tarafta simit yediğimiz bir yiyecek ama bir tarafta sonuna gelen çiğ ekiyle ne oldu? Bu işi yapan kişi, satan kişi anlamı kazandı. Boya. Ne yapıyoruz boya? Bakın renkli renkli boyalar. Binaları boyamak var, kalemle boyamak var, boya. Boya kelimesinin sonuna c eki getirdiğimiz zaman boyacı. Bu sefer ne oldu? İşi yapan kişi. Anlam tamamen değişti. Bakın bir tarafta renkler varken bir tarafta sonuna gelen c ekiyle o işi yapan kişi ortaya çıktı. Kitap. Okuduğumuz, okumaktan keyif aldığımız, bize bilgi veren, değil mi? Yazılardır kitaplar. Sonuna lık eki geldiği zaman kitaplık, kitapları koyduğumuz bir evimizin köşelerinde yer alan bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Kitap, kitaplık, kitap konulan yer anlamı kazanıyor.
Ev, evsiz. Bakın ev normalde anlamı nedir? İçinde barındığımız, yaşadığımız, bizi koruyan yer. Ama sonuna siz sözcüğü eklenirse evi olmayan, sokaklarda yaşayan evsiz anlamında bir anlam kazanıyor. Tuz. Yemeklere koyduğumuz, o olmadan yemeklerin tadı olmayan sofralarımızın baş tacı diyelim biz tuza. Ama sonuna luk eki getirdiğimiz zaman ne oluyor? Bu sefer içine tuz koyduğumuz bir kaba dönüşüyor, bir araca dönüşüyor. Tuz, tuzluk. Sizler de evde eminim örnek veriyorsunuzdur. Mesela oradan bir tane sanki ses duydum. Göz, gözlük. Herhalde sizler de tekrar ediyorsunuz evde. Evet, bakın çantalarınızda su, içecek bir sıvı. Yaşamamız için gerekli olan bir içecek. Ama suluk dediğimiz zaman, sonuna luk eki geldiği zaman ne oldu? Bakın hemen sınıfımızdan da bir tane unutan arkadaşımızı gösterelim. Bakın su ne hale dönüştü? Suluk. Kullandığımız bir araç gereç haline dönüştü. Devam edelim. Şeker. Tatlı bir yiyecek türü. Ama sonuna lik eki getirirsem şekerlik oldu. Hangi anlama geldi bu sefer? İçine şeker konulan bir kap anlamına geldi. Evet, bakalım yine kalem. Yazmada kullanılan bir araç. Eğer lik eki getirirsek kalemlik. Kalemleri içerisine koyduğumuz bir araç anlamına geliyor. Bir örnek daha verelim. Çiçek. Hepimizin mis gibi kokladığı, hoşlandığı bir bitki. Çiçekçi dersem eğer o zaman ne anlama gelir? Çiçek satan kişi. Evet, ayakkabı. Ayağımıza giydiğimiz bir nedir? Ayakkabı bizi dış etkenlere karşı koruyan bir eşyamızdır. Ayakkabıcı dersem c eki geldiği için ayakkabıyı yapan kişi. Son olarak da evet, göz bizim görme organımızdır. Sonuna lük eki geldiği zaman gözümüze taktığımız bir araç anlamına gelir. Hatta gözlük, sonuna bir de çü eki takarsak gözlükçü. 3 tane farklı anlama gelmiş olur.
Pekala, o zaman kalemlik, kaşıklık, tuzluk, gözlük gibi kelimelerin sonuna gelerek anlamlarını değiştiren eklere biz yapım ekleri diyoruz. Kelime tamamen farklı bir anlama geçiyor. Gerçek anlamını bırakıyor, farklı bir anlama geçiyor. Göz bir organken sonra kullandığımız bir araç haline geliyor. Yapım ekleri alan kelimeler türemiş kelime olarak bizler kullanıyoruz. Evet, şimdi sizler de lütfen evde türemiş kelimelere örnekler bulun. Herkes 5 tane türemiş kelime bulsun ve bir kağıda yazsın. Hepinizi seviyorum. Kolay gelsin.